Merhaba sevgili üçüncü sınıf öğrencileri. Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok işlemli kesir problemleri anlatacağım. Ne demek bu? Yani aynı problemin içinde birçok işlem yapacağız. Dolayısıyla zor problemler. Hemen birinci sorudan başlayalım isterseniz. Bir otobüste bulunan kırk sekiz yolcunun dörtte biri kadın, altıda biri çocuk, diğerleri erkektir. Buna göre erkek yolcuların sayısı kadın ve çocuk yolcuların sayısından kaç fazladır diyor. Sırayla gidelim. kırk sekiz yolcu var ve dörtte biri kadın. İlk önce kadın yolcuları bulalım. Yani kırk sekizi dörde bölelim. dörtte dört bir kere var. bir kere dört, dört çıkardık. sekizi getirdim. sekizde dört iki defa var. Çıkardım. Ve on iki kadın yolcu. Sırada çocuklar var. kırk sekiz yolcunun altıda biri çocuk. Ne yapıyoruz? altıya bölüyoruz. dörtte altı yok. kırk sekizde altı sekiz defa var. sekiz kere altı kırk sekiz. Ve bunlar da ne oldu? Çocuk. Şöyle Ç harfi yapalım. Buraya K harfi yapalım. Ve bunların ikisini topluyoruz. Bakalım kadınlar ve çocukların sayısı ne oldu? on iki ile sekizi topladığımız zaman yirmi yolcu oldu. Kalanlar erkektir diyor. Şimdi erkekleri bulacağız. kırk sekiz yolcu vardı. yirmisi kadın ve çocuk olduğu için çıkarıyoruz. Geriye ne kaldı? yirmi sekiz erkek yolcu kaldı. Sorunun son kısmına geldik. Erkek yolcuların sayısı kadın ve çocuk yolcuların sayısından kaç fazladır diyor. Yani bunların toplamı yirmi idi biliyorsunuz. Erkekler de yirmi sekizdi. O zaman yirmi sekizden de yirmiyi çıkarırsak demek ki sekiz fazlaymış. Cevabımız bu şekilde oldu. Bakın problemin içinde birçok işlem yaptık. İkinci soruya geçelim. Bir pastanedeki yetmiş pastanın beşte biri çikolatalı, diğerleri meyvelidir. Meyveli pastaların sekizde biri tanesi yüz yirmi beş liradan satıldı. Satılan pastalardan kaç lira gelir elde edildi? Şimdi yetmiş pastanın biz ilk önce çikolatalı olan beşte birini bulalım. Yani yetmişi beşe bölelim. yedide beş bir defa var. Çıkarıyoruz, iki kaldı. sıfırı getiriyoruz, yirmi oldu. yirmide beş dört defa var. İşte bunlar çikolatalı pastalar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Meyvelileri bulacağız. Çikolatalı olanları çıkaracağız. Yani on dördü çıkarıyoruz. Geriye meyveli olanlar kalacak. Sıfırdan çıkmaz on oldu. ondan dört çıktı. altı. Burada altı kaldı. altıdan bir çıktı. beş.
elli altı tane meyveli pasta var ve bunların sekizde biri satılmış. O zaman elli altının sekizde birini hesaplayacağız. Yani sekize böleceğiz. beşte yok, elli altıda sekiz yedi defa var. yedi kere sekiz elli altı. Demek ki yedi tanesi satılmış. Ne kadar satılıyor? Tanesi yüz yirmi beş liradan. O zaman yüz yirmi beş ile yediyi çarpacağız ve kaç lira gelir elde ettiler bunu bulacağız. yedi kere beş otuz beş. otuz beşin beşi elde var üç. yedi kere iki on dört. üç de elde on yedi. Elde var bir. yedi kere bir yedi, bir de elde sekiz. Demek ki sekiz yüz yetmiş beş lira gelir elde edilmiş. Sırada üçüncü sorumuz var. Veli dayı tavuklarından yüz on tane yumurta elde etti. on dört tanesi yolda giderken kırıldı. Kalanların altıda biri salı günü satıldı. Geriye kalan yumurtaların dörtte biri çarşamba günü satıldı. Perşembe günü satılacak kaç yumurta kaldı? Yine sırayla gidelim. yüz on yumurta elde etmişti. on dört tanesi kırıldı. Bunları satamadı. Önce bunları çıkaralım. Sıfırdan çıkmaz. ondan dört çıktı. altı burada kaldı sıfır. Sıfırdan bir yine çıkmıyor. Komşudan alınca on oluyor tabii ki. ondan bir çıktı dokuz. Burada da sıfır kalıyor. Yani doksan altı yumurta var şu anda. Ve bunların altıda biri salı günü satılmış. Yani doksan altıyı altıya bölelim. dokuzda altı bir kere var. Çıkarıyorum üç. altıya getiriyorum. otuz altıda altı. altı defa var. altı kere altı otuz altı. on altı tanesi salı günü satıldı. Sonra geriye kalan yumurtalar diyor. O zaman doksan altıdan on altıyı çıkarıyoruz. Ne oldu? seksen yumurta kaldı. Bunların da dörtte biri çarşamba günü satıldı. Tamam, seksenin de dörtte birini bulacağız. sekizde dört iki kere var. iki kere dört sekiz. Sonra sıfırı getiriyorum. Getirdiğim sayıyı soracağım. sıfırda dört var mı? Yok. O zaman buraya bir sıfır koyacağım. yirmi tanesi de çarşamba günü satıldı. O zaman seksenden de yirmiyi çıkarıyorum. Geriye ne kadar kaldı? altmış yumurta kaldı. İşte perşembe günü satılacak yumurta sayısı altmış tane. Cevap altmış oldu. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir kümeste iki yüz tane civciv vardı. yüz yirmi tanesi dışarıya annelerinin yanına çıktı. Kümeste kalanların dörtte biri uyuyakaldı. Uyumayanların altıda biri daha dışarı çıktı. Kümeste kalan civcivlerden uyumayanlar uyuyanlardan kaç fazladır diyor. Oldukça zor bir soru ama sırayla yapacağız. İlk önce iki yüz civciv vardı. Şunu yazalım. yüz yirmi tanesi dışarıya çıktı. Bakalım kümesin içinde ne kadar kaldı? sıfır, sıfırdan çıkmaz. ondan iki çıktı. sekiz ve seksen tane kümesin içinde kaldı. Bu kümeste kalanların dörtte biri uyumuş. O zaman uyuyanları bulalım. sekseni dörde bölelim. iki kere dört sekiz.
Sıfırı getirdik. Sıfırda dört yok. Demek ki yirmi tane civciv uyuyakaldı. Sonra ne oldu? Uyumayanların altıda biri daha dışarı çıktı. Şimdi yirmi tane uyudu ama uyumayanlar ne kadar? seksenden yirmiyi çıkarıyorum. altmış civciv uyumuyor ve kümesin içinde. Bu uyumayanların altıda biri dışarı çıkmış. Yani altmışı altıya böleceğiz. altıda altı bir kere var. Sıfırı getirdim. Sıfırda altı yok. Yani on civciv daha dışarı çıkmış. Peki geriye kaç tane uyumayan kaldı? altmış taneydi. on tane dışarı çıkınca geriye ne kaldı? elli tane uyumayan civciv kaldı. Sorumuzun sonuna bakalım şimdi. Kümeste kalan civcivlerden uyumayanlar, yani şu elli civciv uyuyanlardan kaç fazladır diyor. Uyuyanlar ne kadardı? yirmi idi değil mi? O zaman elli tane uyumayan civciv var içeride. yirmisi uyuyor. Aradaki farkı bulacağız yani. Uyumayanlar otuz tane fazla oluyor uyuyanlardan. Cevap otuz oldu. Sırada beşinci ve son sorumuz var. Emre bir günün üçte birini uykuda, dörtte birini okulda, sekizde birini oyunda, geriye kalan zamanında ödev yaparak ve ailesiyle eğlenerek geçiriyor. Emre'nin ödev yaparak ve ailesiyle geçirdiği zaman kaç saattir diyor. Şimdi bir günde biliyorsunuz yirmi dört saat var. Üçte birini uykuda geçiriyor. Önce bu uyuduğu süreyi bulalım. ikide yok, yirmi dörtte üç, sekiz defa var. sekiz kere üç yirmi dört. Yani sekiz saati uykuda geçiyor. Sonra dörtte birini okulda diyor. yirmi dördü dörde bölelim şimdi. Kaç defa var? altı defa. altı kere dört yirmi dört. altı saati de okulda geçiyor. sekizde birinde oyun oynuyormuş. yirmi dördü bu kez sekize bölelim. Bakın sırayla hepsini buluyorum. üç defa var. üç kere sekiz yirmi dört. Ve üç saatinde oyun oynayarak geçiriyor. Oyun yazalım. Geriye kalan zamanda ödev yapıyor ve ailesiyle geçiriyor. Şimdi ilk önce bu geçirdiği süreleri toplayalım bakalım. sekiz saat uyku, altı saat okulda, üç saatte oyunda geçiyor. Toplayalım. on dört, üç daha on yedi. Geriye kalan zamanı bulacağız. Bir gün yirmi dört saat demiştik değil mi? yirmi dört saatten bu yaptığı etkinlikleri çıkaralım. Ne kalıyor geriye? yedi kalıyor. Demek ki yedi saatinde ödev yaparak ve ailesiyle geçiriyor. Yani cevabımız yedi oldu. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.